Bazen biri bize özür dilerim der ve biz yine de içten içe eksik bir şey hissederiz. E çünkü bazı özürler kalbimize değil, sadece kulağımıza ulaşır. Bunun nedenini anlamak için hiç şu soruyu kendinize sordunuz mu? Karşımdaki kişi gerçekten pişman mı? Yoksa sadece öyleymiş gibi mi yapıyor? Özür dilemek, ilişkilerde güveni onarmanın çok önemli bir yolu. Ama bazen bu özürler sadece konuyu kapatmak ve gerçeği bastırmak için söylenir. İşte burada içten bir özür ile manipülatif özür arasında çok ince ama çok belirleyici bazı farkları anlamak gerekiyor. Peki bu farkları nasıl anlayabiliriz? Öncelikle gerçek bir özür hatayı açıkça kabul eder ve sorumluluk alır. Evet, yanlış yaptım, seni incittim ve bunun farkındayım der. Ama manipülatif bir özür daha çok belirsiz ifadelerle doludur. Üzüldüğüne üzüldüm ama sen de beni kızdırdın gibi. Burada karşı taraf hatasının bir kısmını size yüklemeye çalışır. Diğer taraftan gerçek bir özür sadece sözle kalmaz. Hatanın tekrar etmemesi için gözle görülür bir çaba, bir değişim niyeti gösterilir. Ama manipülatif özürlerde aynı hatalar tekrar tekrar yaşanır. Çünkü bu tür özürlerin amacı ilişkiyi düzeltmek değil, sadece geçici bir rahatlama ve konudan uzaklaşma yaratmaktır. Ve tabii ki samimi bir özrün kalbinde empati vardır. Gerçek özürlerde hata yapan kişi sizi anlar, gerçekten sizi incittiğini fark eder ve bundan pişmanlık ve üzüntü duyar. Manipülatif özürlerde ise empati olmaz. Kişi özrü sadece tartışmayı kapatmak ya da sizin algınızı çarpıtmak için diler. Bir diğer fark da özrün zamanlamasıdır. Gerçek özür, olayın ciddiyeti fark edildiği, karşı tarafın kırıldığı anlaşıldığı anda gelir. Manipülatif özür ise genellikle stratejik bir anda dilenir. Ya bir çıkar elde etmek için geri adım atma niyetiyle ya da karşı tarafın kendini korumak için sınır koyma ihtimalini fark edip bunu engelleme niyetiyle. Sonuç olarak gerçek bir özür ilişkiyi onarır, bağları güçlendirir. Manipülatif bir özür ise güveni zedeler, ilişkide kafa karışıklığının artmasına ve sağlıksız döngünün tekrarlanmasına yol açar. İşte bu farkı anlayabilmek için özrün ardındaki niyeti gözlemlemek çok önemlidir. Bunun için yapabileceklerinizden biri kendinize şu tarz sorular sormak olabilir. Bu özrün dilenme şekli bana kendimi daha iyi mi hissettiriyor? Yoksa bastırılmış ve sanki suçlu benmişim gibi mi? Eğer bu video size faydalı geldiyse beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarda düşüncelerinizi bizimle paylaşabilir ve yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri açabilirsiniz. Bu videoyu faydalanacağını düşündüğünüz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Bir sonraki içeriğimizde görüşmek üzere.